Merhabalar, bugün Dead by Daylight'ta Artist oynuyoruz. Bu arada Artist katilini çok oynamıyorum, onu söyleyebilirim. Ama öğrenmek, çok öğrenmek istediğim bir katil ve skinleri de muazzam bu arada. Yani çok güzel skinleri var katilin. Junji Ito skini ve The Witcher skini mükemmel yani. Hatta ya yeni yeni sayılan, tam ye- çok yeni değil ama yani en yeni skin'i bu diyebiliyorum yanlış bilmiyorsam. Bu bile muazzam yani. Bu katil hep güzel skinler geliyor. Bu arada hani hangi build gider ka- katile onu bile bilmiyorum. Yani random bir build girdim. Bir maç daha oynadım. Onu da çok iyi yaptım da onu kaydetmedim. Oo. Of, bu map'te iyi mi bilmiyorum da. R P D'de çok zorlanmıştım bu arada. Uzaktan vurmaya çalışacağım. Ne kadar işe yarar artık hiç bilmiyorum yani. Evet. Ne yapıyor bu ya? Evet. Flashlight'çı maymun Ace'imiz var sanırım. Ace miydi o? Büyük ihtimalle. Hı. Yaraladık. Evet. Bunun arkadaşı buralarda mıdır acaba? Umarım değildir. Şunu da kıralım. Şurada biri var. Kate büyük ihtimalle. Yakalandın Kate. Oo, Dead Hard'ı varmış. Sanırsam.
Hı, hallettik. Valla çok fena yapmıyor gibiyiz yani. Çok fena <laughs> çok fena oynamıyor gibi izleyecektim. Lan ikisi de disconnect oldu. Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Yani tam bir baby artistim aslında hani. Aa, ama bot olan neyse ya. Şunu bir kickleyelim. <laughs> Sen ne yapıyorsun burada? Ama nasıl bir petleme? Bakmıyor galiba arkasına arkadaş. Bu arada artist oynamayı bileniniz varsa falan kullandığınız eklentileri falan build'inizi söyleyebilirsiniz. Ben genel olarak Spirit oynuyorum. Spirit, Hag, Michael Myers. Artist'le alakam yok. Bilmiyorum yani nasıl oynanır falan, ne yapılır build olarak hiçbir şekilde bilmiyorum. Bu arada bot kovalamayı sevmiyorum. Botlar akıllı gerçekten yani. Ama nasıl vuramadım? Botlar da Dead Hard atabiliyor değil mi? Ben öyle biliyorum. Atmadı galiba. Dağıttı kaçırdı bilemiyorum. Ha, şurada var. Ya, uzaktan vurmak istiyorum. Bundan önceki oyunda bu arada bayağı iyi vurdum ama bu sefer olmadı yani. Uzaktan yaralayamadım yani. Şöyle asalım. Bakayım bunlar neredeler. Hadi bir kere ama hiç jeneratörün orada durmuyorlar ki. Yaralayamadık.
Allah er- erken attım valla. Ve vuramadım mı gerçekten? Vuramamışım arkadaşlar. Bu ne ya? Biri Ace değil mi? Evet. Şunu da kıralım, puan olsun. Aa. Benim körlük. Bu bot değil mi? Merhabalar efendim. Of, gene mi yapamadım ya? Ben bu arada video çekmeye karar verince istediğim hiçbir şey olmuyor. Ama video çekmeyince de çok güzel şeyler oluyor yani. Onu anlayamadım. Nereye gitti ya bu adam? Kimse yok. Biraz tünel gibi oldu ama ne yapalım artık. Decisive'im var mı? Yok. Ya yine yine öldüremedik. Hı, Ace'i de bulduk.
Niye vuramıyorum? Lan duvarın içine girdik. Bakalım bize söylemişler mi de söyleyecek bir şey yoktu zaten bence. Bir el daha oynayalım. Bu kapalı harita gelsin istemiyorum. Açık harita gelsin istiyorum. Bakalım Battle Pass'te ne kadar ilerlemişiz. Oo, bayağı ilerlemişiz. Da benim istediğim skinlerin hepsi en son sayfada zaten. Şunu çok istiyorum. Çok güzel çünkü bence. Da şeyi anlayamadım. Bu Claude'da neden kafa yapmamışlar? Yani sadece alt ve üst var. Çok saçma bence yani. Herkesin full altı e, e, Claude hariç. Çok ne alaka anlayamadım. Tek istediğim kapalı bir harita çıkmasın. Hele R P D çıkmasın. Ben bir kere R P D'de denedim. Artist bu arada. Ve sanırım kimseyi öldüremedim ya da bir kişiyi mi öldürdüm? Yani çok zorlandım. Sonra biri şey demişti. Yayıncıydı sanırım. Yani isminde T T T V vardı. Şey demişti. Normal yani R P D falan G G demişti. Bilmiyorum, sanırım Artist R P D'de iyi değil mi ya da ben çok kötü oynadım bilemiyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Hiçbirini dememese peki? Bak tutturduk bu sefer. Allah çok kötü attım. Ha yaptım bu sefer. Bu kızın flashlight'ı mı vardı? Yo. Niye öyle hatırlıyorum ki?
Neyse. Bizim kız nerede peki? Buraya gelmiş. Anladım abicim. Tabii adayı öldürsek iyi olurdu da. Şunu bir asalım. Gideceğim şimdi. Hmm. Burada biri var. Ne yapıyor bu? Arkadaşlar neyin kafasını yaşıyor? A F K falan mıydı bu? Vallahi bilmiyorum. Anlayamadım. Seni de asalım şuraya. Burada biri var. Gördüm bile. Medkit'te biri. Claudette misin? Nesin? Ama ben sana gitmeyi düşünmüyorum. Evet buradalar. Ricky de ne çabuk. Gerçi tabii çabuk kurtaracak. Lan ne ara? Sadece W'ye bastı. Mantıken tabii. Tamam. <laughs> Artist'i bu yüzden seviyorum ya. Hani a- aşırı zonlayan bir karakter. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Şöyle asalım. Bayağı da hızlı jeneratör yapıyorlar. Nerede bunlar? Yaraladık. Geliyorum. Adanın e, Jill perk'ü vardı galiba.
Biraz geç atladın galiba ama. Şimdi bizim... Ha, buraya asalım. Daha jeneratör çabuk bitirmesinler yani. Ama Claudette'i atsak iyi olabilirdi. Grim Embrace'imizi dört, dört yapardık ve jeneratörler kırk saniye kapanmış olurdu. Burada palet yoktu, evet, kırdık. Ama ne ara bitirdiniz gene ya? Gene bitirdiler. Yemin ederim solo solo Survivor oynadığım zaman asla böyle bir şey olmuyor yani. Kimse jeneratör yapmıyor ama katil oynadığım zaman birden bütün jeneratörler bitiyor. Ne oluyor? <laughs> Sen de mi bakmıyorsun acaba arkana? Şöyle asalım seni. Bir kere uzaktan, bir kere daha uzaktan zarar versem. Injure'lasam yani de biraz geç kaldık. Herkes gitti. Lan. Yeteneğimiz yokmuş. Unutup duruyorum biliyor musunuz? Biraz failladı gibi sanki. Hii. Aa, oradan yukarı çıkıyor kargalar. Onu bilmiyordum bu arada ya.
Evet. Bunu yapacağını biliyordum bu arada. Seni de asalım şöyle. Bak gene bitirdiler. Nereye gittin acaba? Rick. Nasıl oldu ya? Seni de asalım çabuk. Nerede bunlar acaba? Aa, üç jeneratör çok yakın. Şunu bir kickleyelim. E, jeneratör camplerim. Allah benim suçum değil, yapmayacaktınız böyle bir şeyi. Botu tünelleyeyim bari. Decisive'in de yokmuş zaten. Kickleyelim. Evet. Bunu da kickleyelim. Bakayım. Buradan ses çıkıyor mu? Yok. Bunu da kickleyelim.
Gördüm. Gördüm. Bu hiçbir işe yaramıyor bu arada ya. Beklemem gerekiyordu. Ne yapıyorsun? Neyse görüşürüz. Bakalım nerede? Ya bu çok rahat gözükebil gözüküyormuş ki. Gördüm ki ben bu arada. Şurada bir yerde saklanıyor. Evet. Neyse yazıktır, izin verelim gel. <laughs> Bazen kıyamıyorum biliyor musunuz ya? Bir ara Spirit oynuyordum falan. Bir maçta böyle dört tane dört tane Lori vardı. Böyle friendly falan oynuyorlardı. Onları da öldürmemiştim. Kıyamadım yani. Neyse kaçsın, izin verek yani. <laughs> G G.
Ben şey anlamadım. <laughs> Bu neden çıktı? Ya da A F K falan mıydı acaba? Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Videomdan keyif aldıysanız abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.